Bugünkü iktidar oluşturduğu hukuksuzluğu, güvensizliği artık inkar bile etmiyor. Daha 2 gün önce AK Parti Genel Başkanı şapkasıyla Sayın Erdoğan grup toplantısında bir parti liderini alenen tehdit etti. Rize'de yaşanan provokatif olaylar için ders verdiler dedi. Daha da ileri gitti. Bunlar iyi günler dedi. Bir ülkenin, devletinin asli vazifesi nedir arkadaşlar? O ülkenin vatandaşlarının güvenliğini sağlamak değil mi? Devlet niye var? Devlet vatandaşlarının güvenliğini sağlamakla sorumlu. Fakat öyle bir hale geldi ki memleket, o devletin başındaki kişi, yani devlet başkanı, yani cumhurbaşkanı, siyasi rakibi gördüğü bir genel başkanı tehdit ediyor. Bunlar daha iyi günler diyor. Daha kötüsü gelecek demeye getiriyor. Ben buradan huzurlarınızda şunu çok açık bir şekilde ifade etmek istiyorum. Sayın Erdoğan'ın çarşamba günkü o ifadelerinden sonra Türkiye'de eğer siyasi şiddet olursa, sokak şiddeti olursa, eğer herhangi bir partinin üst düzey yöneticisine, herhangi bir partinin genel başkanına sokak ortasında saldırı olursa bunun sorumlusu bizzat Sayın Erdoğan'ın kendisidir, Cumhurbaşkanı'nın kendisidir. Yuh yok arkadaşlar. Deva Partisi'nin lügatında yuh yok.